Teşekkür ederim.
Harika bir tiny house'unuz var.
Siz de hoş geldiniz.
Hemen anlatabilir misiniz?
Evet. Tekirdağ Çorlu'dan katılıyoruz. Kübra House.
Hı hı.
Fuarımız
İlerleyelim.
ilerleyelim.
Abi balkonu görünce ki nostaljik evlere giriş yapıyormuş gibi olmuş. Gayet güzel düşünmüşsünüz.
Evet, biraz daha böyle natürel, daha organik çalışmak istedik.
Hoşuma gitti gerçekten. Ev gibi hissediyor insan içeri girdiğinde. İçerisi de gayet büyük. Birazcık özellikleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii görmüş olduğunuz ürün tamamen natürel, doğal bir ürün. Biraz daha organik olsun istedik.
Hı.
Yaşam alanı olarak biliyorsunuz tropikal bir alanda bulunuyor insanlar bu tarz minimal yaşam alanlarda. Daha böyle organik olursa birbirini bütünlesin istedik. Malzemelerimiz Gürgen ve Rus ladini olarak iç mekanda uygulamalar yaptık.
Hı hı.
Onun içerisinde tabii yalıtım sistemlerimiz var. Birinci sınıf olması gerektiği gibi Ankara'yı biraz daha ön planda tutarak içinde bor malzeme kullanmak istedik. Biliyorsunuz çok soğuk ve kurak iklimi var Ankara'nın. Nem bariyerleri, bor malzemeleri, dolu dolu ısı yalıtım sistemleri var.
Kaç metre abi? Bu bayağı büyük sizin burası.
Bizimki evet biraz büyük tuttuk, ferah tuttuk.
Yani burası ayrı bir alan, üst kat bir ayrı bir alan.
Komple oturum alanına, evet oturum alanına biraz daha yer ayırdık.
İlerleyelim.
10 metre taban olarak komple.
Hı. Bu tarafta da lavabolar var galiba.
Üst taraftan evet lavabomuz var. Üst tarafta 11 metre geliyor. Alt tabanda 10 metre geliyor. Burada da tuvaletimiz, banyomuz var.
Bu şekilde arkadaş şu an çalışıyor orada. Lavabo burada, banyo arkadaşlar. Bu şekilde gayet büyük bir alan. Mutfak tezgahı da güzel olmuş.
Ben biraz heyecanlandım sanki, tam detaylı güzel anlatamadım ama burada evet mutfak kısmında sağ tarafta biraz daha böyle minimal çalışma alanı yaptık.
Gayet güzel anlatıyorsunuz.
İki tarafı da kullanabiliyor.
Hı hı.
Ocak kısmımız bu tarafta. Burada bulaşık makinesi, çamaşır makinesini banyoda kullanabiliyor. Büyükçe bir banyosu mevcut içeride.
Güzel.
Yukarıda sol tarafta bir ebeveyn oturma grubumuz var. Yatak odası var. Karşı tarafı çocuklar için düşündük.
Çocuklar için var. Güzel.
Bu arada tabii kişiye özel komple istendiği gibi yapılabiliyor. Yani statiğiyle çok fazla dengesini bozmadan kişiye özel istenilen gibi çalışabiliyor proje olarak.
Ortalama ne kadar böyle bir evin maliyeti?
Ortalama şöyle, biz şu an fuara özel verdiğimiz fiyat 780.000 TL, 10 metre görmüş olduğunuz ürün.
Vallahi gidip de normal ev almaktansa böyle bir yer alıp, değil mi?
<laughs>
Yerleşmek mantıklı. Elektriği suyu bağlap geç.
Darısı başına.
İnşallah. Ne soruyor ziyaretçiler en çok sizlere?
Efendim?
Ne soruyor ziyaretçiler?
Ziyaretçilerimiz genelde neler soruyor? Mesela burada bizim yukarıdaki loft kısmıyla alakalı yürüyüş. Burada bir kedi yolu yürüyüşü dediğimiz bir yürüyüş yolumuz var. Burayla alakalı, ölçülerle alakalı genelde kafalarına bu kısım takılıyor ve içeride loft kısımlarında olan yükseklikler.
Hı hı.
Onun dışında ekstra Yani çok ciddi şeyler yok hani.
Malzemeleri soruyorlardı, fiyatı soruyorlardı, ne kadar zamanda teslim ediyorsunuz diye soruyorlardır falan.
Maalesef evet, evet şu an evet doğru.
Onlar da genellikle ağırlıklı olarak.
Doğru. Şu an yoğunluk var herkeste.
Güzel. Yurt dışına ihraç ediyor musunuz?
İhracatımız var evet.
Nerelere yapıyorsunuz ihracat?
Yurt dışı ihracatımız var. Almanya, Hollanda şu an için.
Güzel. Kaç yıldır yapıyorsunuz? Yeni mi başladınız?
Yaklaşık 15 yıldan beri sektördeyiz.
Oo güzel. Biraz ilerleyelim şöyle dışarıdan da göstereyim.
Tabii.
Arkadaşlar dış kısma ben bayıldım. Gayet güzel olmuş. Ziyaretçiler ne diyor dış kısımla ilgili size?
Dış kısmıyla alakalı normalde Kübra House olarak biraz çılgın projelerimiz oluyor.
Hı hı.
Bununla alakalı dedik ki kenet talep vardı. Biz de burada keneti yapmak istedik. Dış mekan şu an kenet. Bununla alakalı alternatif olarak ahşap yapılabiliyor mu? Onun dışında veranda yapılabiliyor mu? Verandanın dışında işte üst tarafta yine verandaya ait bir sundurma yapılabiliyor mu?
Hepsini soruyorlar galiba.
Oluk yapılabiliyor mu? Tabii yani bu bir sonuçta bir yapı. Yani müşteri bununla alakalı bir sürü şey isteyebiliyor.
Peki başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.